Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz gönül dostlarım. Yine bir dersimizde tekrar bir aradayız inşallah. Rabbimizin Esselam ismiyle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dersimize başlıyoruz. Kalbinize, gönlünüze selam olsun, evinize, hanenize ve sevdiklerinize selam olsun. Geceleriniz nur, gündüzleriniz huzur, hayatınız ilahi sır ve hikmetle dolsun inşallah. <clears throat> Evet sevgili kardeşlerim, bugün inşallah altıncı beyitin anlam açıklamasını e, dersini yapacağız. Ama bu derse geçmeden önce bir kardeşimizin sorusu üzerine yine konumuzla alakalı olduğu için bu derste e, bilgi vermeyi uygun e, gördüm. Celcelutiye'nin her beyit zikri tek tek uygulanmalı mı diye böyle bir soru sormuş. <clears throat> Hayır kardeşlerim, her beyitin virdi, havası ve ritüeli mutlaka tek tek günlük olarak yapılmak zorunda değildir. Bu hem fiziksel olarak zordur hem de hikmetine aykırıdır. <clears throat> Celcelutiye beyitleri ihtiyaç esaslıdır. Siz normal Celcelutiye'yi okuyun günlük olarak, münacaat olarak. Ama Celcelutiye Hazreti Ali radıyallahu anh vasıtasıyla gelen Esma-i İlahiye'nin sır kodları ve gaybi tecellilerin anahtarları hükmündedir. Her beyit bir duygusal, ruhsal veya dünyevi hale karşılık verir. Dolayısıyla her gün bütün beyitleri değil, o anki hal ve ihtiyaca uygun olan beyit okunur. Yani beyitlerin hangi konularda, ne gibi hal ve durumlarda okunması gerektiğini zaten her beyitin sonunda anlatıyorum. O durumlarda okuyabilirsiniz. Ama onun dışında normal münacat olarak okuyun zaten. Peki şöyle bir soru soralım. Samimi niyetle az da olsa etkili midir? Yani e, diyelim ki elli tane kırk tane okunması isteniyor. E, ama sen bir tane okuyorsun. Bir kez bile samimi derin bir niyetle okuyan, okunan bir beyit yüzlerce defa dilsizce tekrar edilenden daha etkilidir. Üstad Hazretleri der ki az ama ihlaslı amel, çok ama dağınık amelden üstündür diyor. Tasavvufi gelenekte buna mukaddes yoğunlaşma, himmeti taamme denir. Evet, bu noktada e, izleyicilerimiz için bu konuyla alakalı kardeşlerimiz için bazı pratik bilgiler inşallah daha sonraki videolarda veya sitemizde paylaşacağım. Mesela ihtiyaç hali kalp darlığı, hüzün veya geçim sıkıntısı. Burada üçüncü veya dördüncü beyitler mesela sabah ve yatsı sonrası on bir defa veya kırk bir defa okunabilir. Yolculuk, korunma, görünmeyen zararlardan korunmak için altıncı ve dokuzuncu beyitler bir defa samimi niyetle veya yedi defa seherde okunabilir. Niyetiniz çok önemli. Kapalı işler, engeller, bereket. Bunlarda ise mesela ikinci ve yedinci beyit Cuma günü e, gecesi yetmiş defa veya üç yüz on üç defa isteğe göre okunabilir. Her türlü af ve bağışlanma, iç çözülme için on ve on ikinci beyitler mesela seher vakti üç gün boyunca yirmi bir defa okunabilir. Ruhsal aydınlanma, ilham, keşif bu noktada ise beşinci ve on birinci beyitler mesela yirmi bir gün boyunca sabah akşam yedi defa okunabilir. Şimdi burada bir hatırlatma yapayım. Sayılardan daha önemlisi nedir? Niyettir. Kalpten çıkan bir niyaz, bir esmaike ve bir sırrı hazel beyt diyerek yapılan niyetli bir okuma gök kapılarını açabilir.
Evet kıymetli dostlarım, Celcelutiye'deki her beyitin ayrı havası ve zikri vardır. Ama bu demek değildir ki hepsi her gün yapılmalı. Tasavvuf ehli der ki beyitleri değil ihtiyacını oku. Bugün kalbin darsa üçüncü beyti, geçim sıkıntın varsa dördüncü beyti gibi gibi. Evet, bu beyitleri ihlasla bir defa bile okusan, samimiyetle niyaz etsen Allah'ın izniyle yeterlidir. Çünkü önemli olan sayının çokluğu değil, niyetin berraklığıdır. Ruhunuz hazırsa bir tek harf bile dağları yerinden oynatır. Tabi burada farzları bilhassa dinimizin hükmü olan farzları, Allah'ın emri olan farzları yerine getirmemiz lazım. Sünnetleri de yerine getirirsek halen hala nur olur yani. Daha güzel olur. Daha hoş olur. Şimdi geçelim Celcelutiye'nin altıncı beytine. Bismillahirrahmanirrahim. Bi samsâmin tamtâmin ve ya hayra bâzihin bi mihrâsi mihrâşin bihin nâru uhmidet. Burada Türkçe anlamı ey yaratma mertebelerinin en yükseğinde bulunan Allah'ım, sabit ve cebbar isimlerinin hakkı, uyumaz sıfatın ve ateşleri söndüren Halim isminin hürmetine bir fitne ateşi sönsün. Burada geçen kardeşlerim Samsam, Tamtam, Mihras, Mihraş, Celcelutiye kasidesinde yer alan sırlı ve özel isimler olup Allah'ın ilahi kudretinin ve esmasının tasarrufunu ifade eden yüksek, yüksek etkiye sahip kelimelerdir. Evet, burada Samsam ismi nedir? Lügat anlamı tek tek inceleyelim. Samsam çok keskin, Arapçada çok keskindir. Çift ağızlı, yani zalimleri kesen, hak ile batılı ayıran bir kılıç anlamında kullanılır. Aynı köken, e, kökten gelen e, sim ya da semsam kelimeleri de ilahi adaletin keskinliğini simgeler kardeşlerim. Burada ledünni yani bat, batini ilminde ise nefsin zulmünü kesen, batılı parçalayan manevi kudret sıfatıdır olarak bilinir. Evet, yani vesveseyi, batıl düşünceyi, kalpteki şirk kırıntılarını kesip biçen ilahi kudretin ruhsal kılıcıdır. Bu kelime zikirde okunduğunda kişinin çevresindeki negatif aurayı parçalama, içsel kirlilikleri tezkiye etme ve bilinç alanında batıl unsurları bertaraf etme etkisi olduğuna inanılır.
İkinci geçen isim ise tamtâm. Lügat anlamı e, klasik sözlüklerde bulunmaz. Evet. Bu kelime batıni ve havasi kaynaklarda geçer. Türetilmiş bir tılsım kelimesi olduğu düşünülür. Ses olarak gür, tok ve titreten anlamını çağrıştırır. Adeta ilahi bir yankı gibidir. Batini anlamda ise tamtâm genellikle manevi titreşimin ve kudretli ilahi yankının sembolüdür. Tasavvufi yorumlarda ise Allah'ın sesinin değil ama kudretinin yeryüzündeki yankısıdır. Bu kavram derin gafleti bozan, nefsani illüzyonları dağıtan, hakikati iç sese işittiren bir ruhsal çarpışma etkisi taşır. İbn Arabi, Allah ondan razı olsun, terminolojisinde olmasa da bu onun çizgisinde şöyle yorumlanabilir. Tamtâm ilahi hakikat karşısında batılın içten içe dağılma sesidir. Peki samsam ve tamtâm ile negatif enerji ne demektir? Negatif enerji ifadesiyle burada kastettiğimiz şey kalpte oluşan öfke, kin, nefret, şehvet, nefsten gelen isyan, vesvese, kibir, dış çevreden bulaşan, bulaşan nazar, haset, manevi bulanıklıklar gibi unsurlardır kardeşlerim, negatif enerjiler. Bu iki lafızla yapılan zikir sanki bir ruhsal temizlik operasyonu gibidir. Samsam keser, ayırır, biçer, tamtâm sarsar, titreştirir, dağıtır. Bu ilahi tokadın önce kırması, sonra merhametle onarmasıdır. Uygulamada ne için kullanılır bunlar? Vesvese ve iç çatışmaların bitmesi için, bir ortamda negatiflik hissedildiğinde, uykuya dalamama, kabus, enerji düşüklüğü gibi hallerde, derin tefekkür ve nefsi baskı altın, e, nefsi baskı altına alma niyetiyle yapılacak zikirlerde bi samsâmin tamtamin ifadesi zihni siler, kalbi temizler biiznillah. Evet, bu iki sırlı kelime ruhun zırhıdır, kalbin savunmasıdır, zikrin kılıcıdır. Kardeşim, bunları sadece lafız olarak değil, kalpten niyetle, zikirle, teslimiyetle okursan inşallah fitne ateşi söner, kalp huzura erer.
Şimdi Risale-i Nur'a göre baktığımızda Bediüzzaman Hazretleri musibet, fitne ve içsel sıkıntılar karşısında dua, tevekkül ve Esma-i Hüsna'ya sığınmayı önerir. Bu beyitte geçen mana Risale-i Nur'da geçen şu düsturla örtüşür. Her şeyde bir hayır vardır. Bazen celali tokatlar cemali neticeler verir. Buradaki ateşin söndürülmesi Risale-i Nur'da sıkça vurgulanan bir temadır. Nefis ve heva ile yanan kalpler ancak Allah'ın isimleriyle sükûne erer. Aynı zamanda dua ederken celal sıfatlarıyla yakarış, insanın iç çatışmalarına karşı Rabbani müdahale niyetidir. <clears throat> İbn Arabi Hazretlerine göre ise e, onun için ateş, nefsin cehaletinden doğan nefsani istekler, vesveseler ve fitne kıvılcımlarıdır. Fütuhat-ı Mekke'de Allah'ın bazı isimleri yakar, bazı bazıları ise söndürür. Kul bu ahenkte nefes alır diyor. Samsam ve tamtam ilahi kahrın yoğunlaştığı sırlı ifadeler. Mihras ve mihraş ise bu celal kuvvetinin rahmete dönüştüğü tecellilerdir. Bu beyit İbn Arabi termo, e, terminolojisinde kabz yani sıkışma halinden bast yani açılım haline geçiş duasıdır. Bi mihrasi mihraşin bihin nar uhmidet. Bunun çözümlemesini yapacak olursak bi mihrasi bi Arapçada ile sayesinde yani ile anlamına gelir, vasıtasıyla anlamına gelir. Mihras ise Farsça kökenlidir. Anlamı havan. Yani bildiğimiz hani bu e, bir şeyleri ezmek için kullandığımız havan. Yani ilaç ve maddeyi ezmeye yarayan küçük çanak. Tasavvufi anlamda ise sırlı öğütücü, gönül terbiyesi yapılan yer anlamı da verilir. İkincisi mihraşin. Mihraş da yine aynı kökten gelir. Havanın tokmağı, yani havanın içinde dövme işini yapan tokmak. Mecazi anlamda ise tezkiye eden kuvvet, manevi tazyik aracı. Üçüncüsü ise bihin. Bihin nari diyoruz ya. Bihin Arapçada bihi kelimesinin e, bozulmuş hali olabilir. Anlamı onunla veya o şeyle. Sonra dördüncüsü naru, e, Arapçada nar ateş demektir. Naru eşittir ateş. İsmi mecrur yani tamlamada gelir bu. Ve beşincisi uhmidet. Arapça e, Fiil kökü hamada, sönmek demek. Evet, uhmidet edilgen fiil, söndürüldü demektir. Bihin naru uhmidet. Evet. Toplu anlam olarak bir çeviri yaparsak, bir havanın tokmağıyla onun sayesinde ateş söndürüldü ya da daha edebi bir şekilde mihraşin mihrasıyla onunla ateş bastırıldı, söndürüldü. Evet. Burada tasavvufi e, olarak düşündüğümüzde bu tür ifadeler mecazlarla yüklüdür. Buradaki anlamlarını şu şekilde e, sayabiliriz. Mihras eşittir kalp. Mihraş eşittir zikir, tefekkür, manevi eğitim. Ateş eşittir nefsin arzuları, öfke, dünya tutkusu. Sönme eşittir ise terbiye, sükunet, nefis kontrolü. Yani bu cümle derin tasavvufi anlamda şunu söyler bize. Kalpteki ateşi, nefsin azgınlığını manevi eğitim tokmağıyla bastırdım. Gönül terbiyesiyle nefsin ateşi söndürüldü. Evet. Umarım anlamışsınızdır buraya kadar. Ee, yine ledünni olarak baktığımızda irfani bir açılım yapacak olursak bu beyit bir manevi yangına su serpmek gibidir. Kul celal esması olan samsam, tamtam ile tüm negatif enerjilerin, gaflet ve fitne odaklarının yok edilmesini, cemali teskinat olan mihras ve mihraş ile huzura ermesini ister. Bazih kelimesi zirveye ulaşmış anlamında Allah'ın ali, azim, metin sıfatlarını işaret eder. Bihin naru uhmidet, yani bu isimlerle ateş söndürüldü ifadesi tasavvufta kalpteki öfke, kin, hırs, nefsi karışıklıkların ilahi nurlarla bastırılması anlamına gelir kardeşlerim. Yine bu beyit Allah'ın kudret ve celal sıfatlarına dair sırlara da işaret eder. Evet. Bunu söylemiştik zaten. Allah'ın yenilmez kudret ve kahır sıfatlarına vurgu yapar. Mihras ve mihraç ise bu kudretin sakinleştirici, ateşleri söndüren ve fitneleri gideren yumuşak tecellisini simgeler. İlahi celalin azametli yansıması olan bazih sıfatı yaratılışın en yüksek makamını ve Allah'ın sınırsız hakimiyetini ifade eder. Bu isimlerle yapılan dua, maddi ve manevi ateşleri, kalpteki fitneleri, ruhsal karmaşaları ve dünyevi zorlukları biiznillah söndürür.
Bu beyit kulun Allah'ın hem celal hem cemal tecellilerine teslim olarak her türlü fitneden ve iç çatışmadan kurtulup huzura ermesini sağlar inşallah. Şimdi bu beyitin havas kısmı, yani virdi, zikri, niyetle okunuşu. Özellikle iç sıkıntıların, vesveselerin ve fitnelerin giderilmesi için akşam namazından sonra otuz üç defa okunması tavsiye edilir. Kalpte huzur ve sükun meydana gelir. Büyük sıkıntılar, musibetler veya kargaşalarla karşılaşıldığında perşembe geceleri yüz defa okunursa bu isimlerin manevi kudreti ile sıkıntılar İnşallah hafifler, manevi ve maddi ateşler söner. Yine manevi huzur, ailevi barış, ailevi geçim ve toplumsal uzlaşıyı sağlamak için düzenli olarak her gün sabah namazından sonra yirmi bir defa okunması inşallah büyük fayda sağlar kardeşlerim. Şimdi gelelim son olarak bu beyitin genel bir yorumuna ve günümüze bakan kısmına. Çağımızın insanı iç dünyasında ve toplumsal hayatında türlü fitne, kargaşa ve huzursuzluk ateşiyle karşı karşıyadır, değil mi? Maneviyatın zayıfladığı, dünyevi çatışmaların çoğaldığı günümüzde bu tür özel esmaların zikredilmesi, gönüllerin tekrar sükuna ermesi için güçlü bir manevi reçetedir. Allah'ın celal sıfatlarının yanında cemal sıfatlarının bu beytte buluşması, ruhlarımızın yeniden denge bulmasına ve kalplerimizin içsel karmaşalardan kurtulmasına yardımcı olur. Evet, bu beyit modern zamanların fitne ve çatışma ortamında insanın iç huzurunu korumasına yardımcı olmak, manevi bağları kuvvetlendirecek eşsiz bir sığınak ve çaredir inşallah Rabbimin izniyle. Evet, bugünün insanı dışta savaşmasa da içinde savaş veriyor kendine karşı belki. Hırs, kırgınlık, korku, kontrol ihtiyacı ve nefsin sönmeyen ateşi. Bakıyorsunuz topluma, herkes sinirli. Dokunsanız biri birine parlayacak vaziyette. Evet, bu beyit kalbimizin yangın bölgelerine bir celcelutiye selasıdır. Allah'ın celal isimleriyle nefsin gücünü kırmak, cemal isimleriyle ruhu teskin etmek için bir çağrıdır. Samsâm ile fitneyi yak, Mihraş ile gönlünü sulandır. Evet, modern insanın ihtiyacı bu dengedir. Bu beyitteki derin yapı bizlere şunu öğretir. Sadece sevgiden değil, celalden de rahmet doğar. Yeter ki o celal Allah'a ait olsun ve kalbimiz onun huzurunda eğilsin. Bu manevi derinlikle inşallah bir sonraki beyitte buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum sevgili kardeşlerim. Esselamu Aleyküm.